Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, 5. öğrenme alanında karşınızdayım. Kaynakların verimli kullanımı. Doğal kaynak nedir? Biz zaten önceki öğrenme alanlarında doğal ve beşeri diye ikiye ayırmıştık. Doğal, doğada kendiliğinden olan, insan elinin olmadığı. Evet, doğal kaynak insan eli değmeden doğada kendiliğinden bulunan kaynaklardır. Su, toprak, hava, orman, rüzgar, maden, güneş, işte bunlar doğada bulunan doğal kaynaklardır. Peki sürdürülebilirlik nedir? Doğal kaynaklarımızı bilinçsizce kullanmamak demektir. Çünkü sadece bize ait değil ki, biz de gelecek nesillere aktarmakla görevliyiz. Özellikle ülkemiz için gelecekte su sıkıntısı varken, orman yangınları maalesef devam ederken ya da doğada zarar verici birçok bilinçsizce hareketler ederken gelecek nesillere güzel bir dünya bırakamıyoruz. İşte bu noktada sürdürülebilirliğin önemi çıkıyor. Doğal kaynakları gelecek nesillere düşünerek bilinçli kullanmalıyız. Doğayı korur, kaynakların tükenmesini önler, gelecek nesillerin yaşamını güvence altına alır, ekonomik denge sağlar, toplumda bilinç oluşturur sürdürülebilirlik. Evet, hemen başlayalım. Kaynakları nasıl verimli kullanabiliriz? Toprak. Şimdi toprak bizim için çok önemli. Neden? Çünkü toprak tarımın ham maddesi. Hayvancılığı onun üzerinden yapıyoruz. Sanayi toprak üzerinde kurulu. Evet, tarım faaliyetlerinin kaynağıdır. Çanak, çömlek yapımı ile çimento, tuğla ve kiremit gibi üretimler için kullanılır. Hayvancılık sektöründe de temel oluşturur. Bilinçsiz kullanım nasıl oluyor? Aşırı ilaçlama yapılırsa, orman yangınları olursa, aşırı otlatma yapılırsa, şehirleşmenin artışı, atıkların doğaya bilinçsizce bırakılması. Evet, olumsuz etkileri de erozyon gibi doğal afetlerin artışı, beslenme ve gıda yetersizliğinin ilerleyen süreçlerde yaşanmasına yol açar. Evet, kaynaklardan bir diğeri su. Su bizim için içme suyu olarak düşünebiliriz, turizm olarak düşünebiliriz, balıkçılık, üzerinde ulaşım yapılabilir, ticaret gibi sektörler için önemli kaynaktır. Peki bilinçsiz kullanılırsa, tarımda aşırı sulama yapılırsa bilinçsiz kullanımdır. Şöyle yapalım. Fabrika atıklarının suya aktarılması, yağ gibi atıkların evde lavabolara dökülmesi. Peki olumsuz etkileri nelerdir? Su kaynaklarında yetersizlik meydana gelebilir. Su kaynaklarında aşırı kirlenme söz konusu olabilir. Salgın hastalıkların yaygınlaşması önemli bu noktada olumsuz etkileri arasında. Evet, bir diğer kaynağımız orman. Ormanlardan mobilya, ilaç, kozmetik, kağıt gibi üretimi olan alanlarda kullanıyoruz ormanları.
Bunlardan da ziyade ormanlar dünyanın akciğerleridir. Yani bizim için zaten oksijen kaynakları da ormanlardır. Tabii bilinçsiz kullanımı. Özellikle günümüzde 2025 yazın yaşadığımız facialar üst üste. Sakarya'da, Karabük'te, Eskişehir'de orman yangınlarına şahit olduk. Bursa'da. Burada genellikle de zaten bilinçsiz kullanım olarak çıktı. Yani bile bile gidip ormanı yakmalar ortaya çıktı. Ya da yerleşime açılır bazı alanlar kesilerek, ormanların yok edilmesi, ham maddesi ağaca dayalı ürünlerin aşırı tüketimi. Ne olacak işte önemli olan sonuç. Oksijen oranının azalmasına bağlı olarak ilerleyen yıllarda bize hava kirliliği bekliyor. Küresel ısınmanın artışı bekliyor. Yağmur sıkıntısı, buna da dayalı olarak kuraklık, kıtlığa kadar gider. Canlı çeşitliliğin azalması sonuçları gerçekten çok büyük bir tehlike yaratıyor. Bu noktada halkın gerçekten bilinçli olması gerekiyor. Hatta ormanlarımızı daha fazla çoğaltmamız gerekiyor. Fidan etkinlikleri yapmamız gerekiyor. Ağaç dikme etkinlikleri yapmamız gerekiyor. Madenler, tabii metal yani beyaz eşyalarda bakır, elektriklerin, kabloların içerisinde görmüşsünüzdür. Taş kömürü, linyit, bor gibi madenler sanayiye ham madde oluşturur. Bilinçsiz kullanımı doğal çevreye zarar verir. Madenler çıkan toprağın direkt suya atılması, suya karışması sorun yaratır. Ne olacak peki? Topraklar verimsizleşir. Heyelanlar görülebilir. Yaban hayatın zarar görmesini sağlayabilir. Ve madenler zaten zor oluşuyor ve biz bunu bilinçsiz bir şekilde alırsak, kullanırsak daha sonra yani yenilenemeyen enerji kaynağı olduğu için sıkıntıya girebilir. Evet, doğal kaynakların kullanılması için peki neler yapacağız? Enerji tasarrufu yapılabilir. Yenilenebilir enerji kaynakları, bakın yenilenemeyen enerji kaynakları az önce saymış olduğumuz maden çeşitlerini sayabiliriz. Petrol, doğalgaz gibi. Ama yenilenebilir, bakın kendini yeniliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsak güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi sayabiliriz. Biyoçeşitlilik korunmalı, su tasarrufu yapılmalı, karbon ayak izini azaltmalı, organik gıdalar tercih edilmeli, ormanlar korunmalı, plastik kullanımı azaltılmalı, farkındalık oluşturmalıyız, sıfır atık yaşamını benimsemeliyiz. Evet, enerji kaynaklarından bahsettik. Dedik ki yenilenebilir ve yenilenemeyen enerji kaynakları. Yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımızda kendini yenileyebilen ve doğaya zarar vermeyen enerji kaynaklarıdır. Güneş, rüzgar, su, jeotermal yani yerin altındaki şeyden, sudan bahsediyoruz. Uzun yıllar kullanılabilirler. Evet. Güneş Enerjisinden paneller vesaire, rüzgar türbinleri oluşturulabilir. Jeotermal, yerin altındaki fay kırıklıklarından sonra gelen o sıcak suyun buharı. Yenilenemeyen enerji kaynakları ise tükendiğinde yerine gelmeyen enerji kaynaklarıdır. Çünkü oluşumu çok uzun zaman sürüyor. Petrol, doğalgaz, kömür, lignit gibi madenleri sayabiliriz. Doğada sınırlı miktarda bulunup zararı da fazla olabiliyor. Karbon ayak izinden bahsedelim. Bir kişinin, toplumun veya işletmenin günlük yaşantısında atmosfere saldığı, yani havaya saldığı sera gazının miktarıdır. Özellikle karbondioksit miktarıdır. Nedir peki bu? Arabalardan çıkar egzoz gazları. Arabayla fazla yolculuk yaparsan, uçakla seyahat, fabrikaların dumanları, elektrik, doğalgaz veya kömürlerin kullanımı, gereksiz tüketim, fazla alışveriş, daha fazla çöp üretmek demek. Et ve süt ürünlerini çok fazla tüketmek karbon ayak izine yol açıyor. Peki nasıl önlenir? Bir kişinin, toplumun veya işletmenin günlük yaşantısında dedi ki karbondioksit miktarıydı. Yürümek, bisiklet kullanmak, toplu taşımayı tercih etmek, enerji tasarrufu yapmak, geri dönüşüm yapmak, az ambalajlı ürünleri kullanmak, ağaç dikmek. Sürdürülebilirlik için de çok önemli ağaç dikmek. Yerli ve mevsimlik gıdalar tüketmek. Peki geri dönüşüm. Nasıl sağlayacağız geri dönüşümü? Kaynaklarımızı ve tüketimlerimizi mümkün olduğunca geri dönüşümde kullanılarak doğal kaynakları korumuş oluruz. Böylelikle enerji tasarrufu sağlar, çevreyi temiz tutar, ekonomiye katkı sağlar. Peki kullandık defterimizi, yıl sonunda bitti. Ne yapacağız bu defteri? Geri dönüşebilecek mi? Evet. Kitaplar, defterler, gazeteler, kartonlar, bunlar geri dönüşebilen ürünlerdir. Yine plastik şişeler. Suyumuzu içtik. Plastik şişeleri ne yapacağız? Geri dönüşüme göndereceğiz. Cam şişeler, kavanozlar. Tabii bunları ayrıştırarak götüreceğiz. Metal kutular, piller. Bunlar arkadaşlar geri dönüşebilen ürünlerdir. Peki geri dönüşemeyenler nelerdir? Islak mendil, kullanılmış peçete, yağlı ya da kirli kağıtlar, yemek artıkları, kırık seramik veya porselenler. Yemek artıklarında şöyle şey ayırabiliriz ama pozlar vardır. Yani bazı mesela marulun şey hali vardır. Böyle artık sen yiyemezsin ama bir hayvan vesaire yiyebilir. Yani onlar geri dönüşüme doğru götürülebilir ama onun dışındaki yemek artıkları ya da kırık seramikler geri dönüşülemeyen maddeler arasında. Ve bu noktada ülkemizde bir proje var. Sıfır Atık Projesi. Yıldız koyalım. Hatta TRT1'de bir belgesel var. Sıfır Atık Projesi ile ilgili çok severek izlediğim birkaç bölümü vardı. Çevremizi korumak, doğayı kirletmeden yaşamak ve atıkları en aza indirmek için başlatılmış bir projedir. Bu proje 2017 yılında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayata geçirilmiştir.
Amaç üretilecek atıklar en aza indirilerek geri dönüştürmek ve doğayı korumaktır. Ne yapacağız? Atıkları ayıracağız. Kağıt mı, plastik mi, cam mı? Bunları ayıracağız. Geri dönüşümü destekleyeceğiz. İsraf önlenecek. Tekrar kullanılabilen ürünleri dönüştürerek kullanabileceğiz. Çevremizi temiz tutacağız. Ve tüketimde 5D modeli var. 5D modelinden hem soru bankalarında hem de okulda öğretmenin sınavlarda sorularında çıkabilen bir modeldir 5D modeli. Nedir? 1. Düşün, gerekli değilse tüketme. Yani ihtiyacın mı değil mi? Gerekli değilse onu tüketme. Daha az tüket. Değerlendir, yeniden kullan. Bitmiş olan çok güzel bir kahve kutusu vardır. Onu kalemliğe çevirebilirsin. Değiştir, farklı amaçla kullan, aslında tam vermiş olduğum örnek buydu. Dönüştür, doğa kazansın, yani ayrıştırarak geri dönüşüme bırakabilirsin. Evet, hemen sorumuza bakalım. Enerji kaynakları yenilenebilir, yani kaynağını yeni bir enerjiden üreten ve yenilenemeyen, yani kaynağından enerji kaynağı üretilmeyen enerji kaynakları olarak iki gruba ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklı bir grupta yer alır? Hemen bakalım. Rüzgar yenilenebilen enerji kaynağı, güneş yenilenebilen enerji kaynağı, doğalgaz yenilenemeyen enerji kaynağı, hidroelektrik yani sudan elde edilen, suyun akış hızından elde edilen elektrik. Bu da yenilenebilir, sudan bahsediyoruz. Ama doğalgaz maden olarak yenilenemeyen enerji kaynağı. Evet sevgili gençler, güneşten, rüzgardan, sudan hidroelektrik enerjisi elde edilirken, yani yenilenebilir enerji kaynağıyken doğalgaz yenilenemeyen enerji kaynağı olarak farklı bir grupta yer aldı. Diğer sorumuza bakalım. Hangisi doğal kaynaklarımızdan biridir? Turizm, sanayi, ticaret, maden. Evet, maden bizim doğal kaynaklarımızdan biriydi. Hatırlayın, ilk sayfada anlatmıştık. Ve devam ediyoruz. Günümüzde doğal kaynakların hızla tüketilmesi sonucu aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkan sorunlardan biri değildir? Eğer doğal kaynakları hızla tüketirsen ne olmaz? Bitki ve hayvan türlerinde artma olmaz. Doğal denge bozulabilir mi? Evet. Doğal kaynakları hızlı tüketirsen doğal denge bozulur. İklim değişikliğine yol açar mı? Kuraklık olur mu? Doğal kaynaklar, mesela ormanlarımızı yok edersek bunun sonucunda zaten iklim o da neye yol açacak? Kuraklığa yol açacak. Yani cevabımız bitki ve hayvan türlerinde artma olmaz, azalma olur. Yani değildir dediği için cevap A şıkkı olacak. Diğer bir konumuz bütçemiz oluşturuyorum. Orada görüşmek üzere.